Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Kıymetli arkadaşlar, bugün Kısasu'n-Nebiyyin derslerimizin üçüncüsüyle tekrardan bir aradayız. Daha önceden iki tane ders yaptık ve bu derslerimizin içerisinde metnin tahlili ile ilgilendiğimizi söylemiştik ve bunun üzerine bazı konulardan bahsedip bu konular üzerine bir takım şeyler konuşmuştuk. Bugün yine aynı metot üzerinde ilerleyeceğiz. Metnimizin başlığı Nasihatu İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam'ın nasihati. Ve kâne İbrahimu, İbrahim Aleyhisselam idi, ıdı veyahut da vardı manasını verdiğimizi söylemiştik kâne için. Kâne aynı zamanda nakıs bir fiil olup ismini ref, haberini ise nasb eder. Ve kâne İbrahimu, İbrahim Aleyhisselam idi. Burada da gördüğünüz gibi İbrahim isminin sonunu biz ne olarak okuduk? Damme olarak okuduk. İşte bu damme olarak okumamızın sebebi nedir? Başındaki kânenin ismi olmasıdır. Ve kâne İbrahimu, İbrahim Aleyhisselam idi. Nedir idi? Yekûlu, söylüyor idi. Burada yekûlü önceki derslerimizde de bahsetmiştik ki bir fiili muzaridir, mazisi kâledir ve illetli bir fiili muzaridir. Mazisinin aslı neydi? Kavele. Bizler burada bunun ilalini yapmıştık. İlali neydi peki? İllet harfi müteharrik yani harekeli, makabli yani ondan önceki harf meftuh fethalı olduğu için illet harfini ne yaptık? Elife kalbettik yani elife döndürdük. Bu yüzden de kâle yekûlü olarak okuduk ve sülasi mücerret olup birinci baptan geldiğini söyledik. Yekûlü livalidihi. İbrahim Aleyhisselam babasına şöyle diyordu. Ya ebi, ey babam. Limaza, ne için? Limaza'nın bir soru edatı olduğunu yine aynı şekilde önceki derslerimizde ne yapmıştık? Vurgulamıştık ve bunun gibi Arapçada birçok soru edatının olduğunu söylemiştik. Limaza, ne için, ta'budu, ibadet ediyorsun. Burada ta'budu bir fiil muzaridir. Mazisi abede, muzarisi ise ta'budu idir. Yani mazide aynel fiili fethalı, muzaride aynel fiili zammeli olarak geldiği için biz bunu birinci baptan kabul ediyoruz. Yani nasara yensuru gibi.
Limâzâ ta'budu, ne için ibadet ediyorsun? Neye? Hâzihil asnâme, bu putlara. Hâzihi bir ismi işarettir. Arapçada bir takım ismi işaretler vardır. Yani bu, şu, şu ikisi, onlar, bunlar gibi. Burada da hâzihi bir ismi işarettir. Müennes için kullanılan bir ismi işarettir. Manası ise budur. Burada ta'budu, ibadet ediyorsun. Kime? Hâzihi, bunlara. Bunlardan bedel el asname, putlara. Bakın normalde ta'budu bir fiildir. Faili altındaki entedir. Yani babasına sesleniyor İbrahim Aleyhisselam. Ve mef'ulü ise hâzihi idir. Ama ismi işaretler mebni olduklarından dolayı zahiri olarak ne yapamazlar? İraplarını alamazlar. Bizler de biliyoruz ki ismi işaretten sonra gelen eliflam takılı isim nedir? Bedeldir. Burada hâzihi bir ismi işarettir. El asname ise eliflam takılı bir isim olduğu için hâzihi'den bedeldir. Ve bedel mübdelün minhin, yani bedel olarak geldiği şeyin irabını alır. Burada da hâzihi nasb olarak gördüğümüz için el asname'yi de yine aynı şekilde nasb olarak, yani fethalı olarak okuduk. Devam ediyoruz. Ve ya ebi, yine aynı şekilde ey babam, limaza, ne için, tescudu, secde ediyorsun. Secede yescudu. Ve ya ebi, ey babam, limaza, ne için, tescudu, secde ediyorsun. Burada tescudu bir fiili muzaridir. Mazisi secede, muzarisi ise yescudu idir. Yani mazide aynel fiili fethalı, muzaride aynel fiili zammeli olarak geldiği için birinci baptan kabul ederiz kendisini. Tescudu, secde ediyorsun. Neye? Lihadihil asnami, bu putlara ne için secde ediyorsun? Burada da bakın hadihi ismi işaretin başına ne geldi? Lam harfi ceri geldi. Lam harfi ceri normalde başına geldiği ismin sonunu esreli kılardı. Ancak hadihi mebni, yani açık olarak irabını almasına engel bir durum olduğu için ne oldu? İrabını alamadı. Yani mahalli olarak aldı. Daha sonrasında gelen el asnami dediğimiz kısım ise yukarıda söylediğimiz gibi neydi? İsmi işaretten sonra gelen elif lam takılı isim bedeldir. Burada lam harfi ceri hâzihi mecrur kıldığı gibi ondan sonrasında gelen bedeli de yine aynı şekilde ne kılmıştır? Esreli yani mecrur kılmıştır. Bu yüzden de el asnami, asnam kelimesinin sonunu esreli olarak okuduk. Devam ediyoruz. Ve ya ebi, ey babam, limâzâ, ne için, tes'elu, istiyorsun. Burada tes'elu yine aynı şekilde bir fiil muzaridir. Mazisi se'ele, muzarisi yes'elu. Yani hem mazide hem de muzaride aynel fiili nedir? Fethalıdır. Bu yüzden de kendisi 3. baptandır. Limâzâ tes'elu, ne için istiyorsun? Hâdihil asnâme, bu putlardan ne için istiyorsun? Daha sonrasında devam ediyoruz. İnne hâdihil asnâme la tetekellemu ve la tesma'u. İnne muhakkak ki manasını barındıran bir edattır. Bu edatımız amil dediğimiz kısımlardan huruf-u müşebbehe bil fiil dediğimiz harflere dahil olmaktadır. Ve görevi ise ismini nasb, haberini ise ref eder. Bakın kâne için ne demiştik? İsmini ref, haberini nasb eder. İnnenin görevi ise bunun tam tersi. İsmini nasb yani fethalı, haberini ise ref yani asıl olarak anlamı gerekirse damme kılar. Burada da inne hâzihil asnâme, muhakkak ki bu putlar, la tetekellemu. Burada hâzihil asnâme nedir? İnnenin ismidir. Hâzihi innenin ismidir. Yukarıda söylediğimiz sebeplerden dolayı irabını yani harekesini açık olarak almamıştır. Normalde fetha olması gerekir. Ama biz onun fetha olduğunu nereden anlıyoruz? Daha sonrasında gelen bedelin fetha olmasından. Yani hâzihi el asnâme. Bakın burada asnâme fethalı olduğu için biz anlıyoruz ki demek ki hâzihi de fethalı. İnne hâzihil asnâme, muhakkak ki bu putlar nedirler? La tetekellemu, konuşamazlar. Burada tetekellemu nedir? Fiili muzaridir. Tekelleme, yetekellemu, tekellumen. Kendisi sülasi mücerretten değil, sülasi mezitten bir fiildir ve fiili muzaridir. La tetekellemu, konuşamazlar. Ve la tesma'u, işitemezler. Burada semi'a yesma'u fiilimiz kendisi kaçıncı baptandır? Dördüncü baptandır. Çünkü mazide aynel fiili esreli, muzaride ise aynel fiili fethalıdır.
Ve inne yine aynı şekilde muhakkak ki bakın inne ne edatıydı? Hurufu müşebbehe bil fiil dediğimiz edatlardandı. Ve ismin nasb, haberin ise ref kılardı. Ve inne hâzihil asnâme muhakkak ki bu putlar la tadurru ve la tenfa'u. La tadurru burada tadurru bir fiildir. Fiili muzaridir. Ve hangi baptandır? Darra yadurru kendisi birinci baptandır. Yani nasara yensuru gibi. La tadurru zarar veremezler. Ve la tenfa'u bir fayda da veremezler. Tenfa'u da yine aynı şekilde fiili muzaridir. Mazisi nefa'a, muzarisi yenfa'u idir. Hem mazide hem de muzaride aynel fiilimiz fethalı olarak geldiği için kendisi üçüncü baptandır. Ve devam ediyoruz. Ve li eyyi şeyin hangi şey sebebi ile, buraya bu şekilde bir mana verilir. Ve li eyyi şeyin hangi şey sebebi ile teda'u koyuyorsun. Burada teda'u nedir? Bir fiil muzaridir. Ve li eyyi şeyin teda'u hangi şey sebebi ile koyuyorsun. Burada teda'u bir fiil muzaridir. Mazisi veda'a, muzarisi ise yada'udur. Kendisi hem mazide hem de muzaride aynen fiili fethalı olduğu için 3. baptan gelmektedir. Teda'u koyuyorsun leha o putlar için. Yani hangi akıl ile bunu yapıyorsun diye İbrahim Aleyhisselam babasına sesleniyor. Burada leha, ha zamiri nereye raci oluyor? Yukarıda da bahsettiğimiz el-asnam yani putlara dönen bir zamir. Leha o putlar için koyuyorsun. Neyi? Et-ta'ame yemekleri ve şerabe içecekleri. Burada bakın hem et-ta'ame hem de eş-şerabenin sonunu fethalı olarak okuduk. Bunun sebebi nedir? Teda'u fiilinin mef'ulü olmalarından dolayıdır. Ve devam ediyoruz. Ve inne hâzihil asnâme ya ebi la te'kulu ve la teşrabu. Ve inne hâzihi, inne yine aynı şekilde huruf müşebbehe bir fiildir. İsmin nasb, haberini ise ref kılar. İnne muhakkak ki hâzihil asnâme, muhakkak ki bu putlar, ya ebi, ey babam, la te'kulu yiyemezler. Burada te'külü bir fiil muzaridir. Mazisi ekele, muzarisi ise ye'külüdür. Mazide aynel fiili fethalı, muzaride aynel fiili zammeli olarak geldiği için bizler anlıyoruz ki bu fiilimiz hangi baptandır? Birinci baptandır.
La te'külü yiyemez ve la teşrabu içemez. Teşrabu fiilimizin mazisi ise şeribedir. Şeribe yeşrabu. Burada biz mazisine bakıyoruz ki aynel fiili esreli, muzari'nin aynel fiili ise nedir? Fethalıdır. Bu yüzden de dördüncü baptan geldiğini anlıyoruz. La te'kulu ve la teşrabu. Burada fiilleri gördükten sonra aramamız gereken şey neydi? Failiydi. Yani o eylemi gerçekleştiren kişi idi. La te'kulu yiyemez. Peki kim yemez? El asnamu. İşte o putlar yiyemez. Yani te'külün altında gizli olarak bulunan hiye zamiri nereye racidir? El asname racidir. Devam ediyoruz. وَكَانَ آزَرُ يَغْضَبُ وَلَا يَفْهَمُ. وَكَانَ bahsettiğimiz gibi nakıs bir fiildir. Amiller kısmına girer. İsmini ref, haberini nasb kılar. Burada kâne'nin ismi Azer olarak geldiği için Azer'in sonunu nasıl okuduk? Dammeli olarak okuduk arkadaşlar. Ve kâne Azeru, Azer idi. Nedir idi? Yağzabu. Galaba, galibe, yağzabu. Mazide fiilimizin aynel fiili esreli, muzaride aynel fiili ne? Fethalı. Yani kendisi dördüncü baptandır. Galibe yağzabu. Ve kâne Azeru yağzabu. Azer kızıyor idi. Bakın burada Azer için kâne'nin ismi dedik. Haberi ise yağzabu fiilidir. Yani fiil, fail, cümle olarak kâne nakıs fiilimizin haberidir. Azer kızıyor idi. Ve la yefhemu. Ancak anlamıyordu. Burada fehime yefhemu fiilimiz bir fiil muzaridir. Sülasi mücerret dediğimiz fiillerdendir. Ve aynı zamanda mazisinin aynel fiili esreli, muzaride aynel fiili fethalı olduğu için kendisi dördüncü baptan gelmektedir. Devam ediyoruz. وَكَانَ İbrahimu. İbrahim Aleyhisselam idi. Bakın burada yine aynı şekilde İbrahim Aleyhisselam'ın sonunu ne olarak okuduk? Dammeli yani ref olarak okuduk. Bu şekilde okumamızın sebebi nedir? Kâne nakıs fiilinin ismi olmasından dolayıdır. وَكَانَ İbrahimu, İbrahim Aleyhisselam idi. Nedir idi? Yensahu, nasihat ediyor idi. Bakın burada yensahu bir fiildir. Fiili muzaridir.
Mazisi nasaha, muzarisi yensahu. Yani hem mazide hem de muzaride aynel fiili yani ortadaki harfi fethalı olarak geldiği için 3. baptan olduğunu anlıyoruz. Yensahu nasihat ediyor idi. Kime? Li kavmihi, kavmine. Bakın burada li kavmihi kelimesini inceleyecek olursak başında bir harf gelmiş. O harf ne? Lam harfi. İşte bunlar önceki derslerimizde de bahsettiğimiz gibi harficer dediğimiz kısma dahil olurlar. Görevleri ise başına geldikleri ismin sonunu cer kılarlar. Yani esreli olarak okunmasına sebebiyet verirler. Burada yensahu nasihat ediyor. Kime? Li kavmihi. Bakın kavm kelimesinin sonunu esreli olarak okuduk. Devam ediyoruz. Ve kânen nâsu insanlar idi. Bakın normalde ve kâne âzeru ve kâne İbrahimü olarak geliyordu. Şimdi ise ve kânen nâsu olarak geldi. Burada ennâsu kelimesinin sonunu zammeli yani ref olarak okumamızın sebebi de yine aynı şekilde kâne nakıs fiilinin ismi olarak gelmesidir. Yani burada kâne'den sonra hangisi onun ismi olursa onun sonu ne olarak okunuyor? Zammeli olarak okunuyor. Ve kânen nâsu insanlar idi. Nedir idi? Yagzabûne ve lâ yefhemûne. Yagzabûne yine aynı şekilde bir fiil muzaridir. Mazisi galibe, muzarisi yagzabu yani kendisi hangi baptandır? Dördüncü baptandır. Yagzabûne sinirleniyorlar idi. Ve lâ yefhemûne ancak anlamıyorlar idi. Yefhemûne yine aynı şekilde yukarıda incelediğimiz gibi bir fiil muzaridir. Mazisi fehime, muzarisi yefhemu yani dördüncü baptan bir fiildir. Devam ediyoruz. Kale İbrahim. Kale bir fiildir. Fiili mazidir. İlletli bir fiildir. Aslı ise nedir? Kale fiilinin? Kavele fiilidir. Dersimizin başında da ilalini yapmıştık. Tekrar edelim isterseniz. Aslı kavele idi. İllet harfi dediğimiz yani vav müteharrik, harekeli. Ma kabli yani vav'dan önceki harf meftuh, fethalı olduğu için illet harfini yani vav'ı ne yaptık? Elife kalbettik yani çevirdik.
Ve kale olarak okuduk. Kale dedi ki, kim dedi? İbrahimu. İbrahim aleyhisselam. Burada kale fiilinin faili İbrahim aleyhisselam olduğu için onu biz ne olarak okuduk? Ref yani zammeli olarak okuduk. İbrahim aleyhisselam dedi ki ene eksirul asname. Ben putları kıracağım. Burada eksiru bir fiildir. Kendisi fiili muzaridir. Ve siga olarak baktığımızda geldiği yer neresidir? Nefsi mütekellim vahde dediğimiz yerdir. Yani ben kıracağım diyoruz burada. Ene eksiru, ben kıracağım. Neyi? El asname, putları kıracağım. Ne zamanda? İzâ zehebe, gittikleri zamanda. Kim? Ennâsu, insanlar. Burada zehebe fiilimizin muzarisi nedir? Yezhebu. Yani mazide aynel fiilimiz fethalı, muzaride de yine aynı şekilde aynel fiilimiz nedir? Fethalıdır. Biz de hem mazide hem de muzaride aynel fiilinin fethalı olmasından anlıyoruz ki bu fiilimiz 3. baptandır. İzâ zehebe, gittikleri zamanda kim? Ennâsu, insanlar. Burada ennâsu kelimemiz zehebe fiilimizin neyidir? Failidir. Ve biz de o yüzden ennâs kelimesini ne olarak okuduk? Zammeli olarak okuduk. Ve hîne izin, ve o zaman da yefhemun nâsu, yefhemu anlarlar. Anlar kim? Ennâsu, insanlar. Burada yefhemu yine aynı şekilde bir fiildir. Fiili muzaridir. Mazisi fehime, muzarisi yefhemudur. Ve biz de bu ayrımdan anlıyoruz ki kendisi 4. baptan gelen bir fiildir. Ennâsu ise yefhemu fiilimizin neyidir? Failidir. Evet kıymetli arkadaşlar, bugünkü dersimizde burada son bulmakta. Bir dahaki dersimize kadar önceki derslerimizle beraber bu dersimizde tekrar edip yeni dersimize hazırlanırsanız sizin faydanız olacaktır. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.